Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, Ocak iki bin yirmi birde yengeçleri neler bekliyor?
Vallahi Yengeç Burcu için de önemli bir dönem. Uzun zamandan beri Yengeç Burcu'nda bazı sıkıntılar vardı biliyorsun. Maddi sıkıntılar vardı, karı koca ilişkilerinde bazı sıkıntılar vardı, problemler vardı. Şimdi bunların biraz daha düzeleceği bir dönem var. <clears throat> on üç Ocak'ta Oğlak Burcu'nda oluşan kuvvetli bir yeni ay var. Bu on üç Ocak'taki yeni ay bize önemli bir ortaklık teklifi, önemli bir ilişki teklifi, önemli bir birlikteliğin işaretini veriyor ve Plüto. Plüto çok güçlü, çok imajlı, çok kuvvetli insanları temsil eder. Bu arkaik bir sembol, semboldür ve powerful günler yaşayacak. Tabii ki e, bir kısım yengeç burçları e, ilişki, birliktelikler, bir kısım yengeç burçları da iş ortaklıkları, işte etraflarından gelebilecek, e, kuvvetli dostlardan gelebilecek yardımlar şeklinde görülebilir. Bu etki önemli bir etki. Ayın ana teması bu. Ayın ikinci teması da Jüpiter ve Satürn'ün yedinci evden çıktıktan, e, çıkmalarından dolayı, yani bir yedi kaspından çıkmalarından dolayı biraz daha rahatlamaları, maddi ve ekonomik olarak önümüzdeki günlerde vaat verici gelişmelerin, e, ilerlemelerin fazlasıyla olduğu bir dönemi işaret ediyor. Bunlar bizim için önemli işaretler. Tabii ki ay başından itibaren biraz bir kısmı kendileriyle ilgilendi, kendileriyle ilgili konuları gündeme getirdi. İşte bir kısmı sağlıklarıyla ilgileniyor, sağlıklarıyla ilgili bakım yaptırıyor veya işte var olan problemli bir dişi çektiriyor olabilir, küçük bir sağlık sorunu çözüyor olabilir, cilt sorunları varsa onları çözüyor olabilir. Ayın genel anlamdaki ana konusu aslında ortaklıklardır. Bu ortaklıklar Venüs'ün de Oğlak Burcu'na ayın e, başlarından itibaren gelmesiyle beraber o, o ortaklıklar çevrelerindeki insanlardan yaptıkları işte ilgili tekliflerin gelmesi önemli. Tabii ki bu ay gelecek olan iş ve aşk teklifleri ileride ve e, orta vadede çok olumlu etkilere de sebebiyet verecektir bile. Böyle söyleyebiliriz. Yengeçleri biliyorsun çok duygusal, duyarlı insanlardır. Güçlü insanlarla karşılaşacaksınız. Bence bu ayı da iyi yöneteceksiniz. Saygılarımla.